Kardeşlik Köprüsü İlim ve Yardımlaşma Derneği'nden olarak Mevlid-i Şerifi münasebetiyle yüz kırk dört kişilik yemek organizasyonumuza Allah'ım hayır sahiplerimizden razı olsun. Hazırlıklarımızı yapıyoruz.
صل على سيدنا محمد النبي.
Aleyküm. Kardeşlik Köprüsü İlim ve Yardımlaşma Derneği'nden olarak Mevlid-i Şerif münasebetiyle yüz yirmi dört kişilik yemeği organizasyonumuza aşağıdaki hayır sahiplerimizin adına veriyoruz. Allah'ım hayır sahiplerimizden razı olsun. Allah'ım emeği geçenlerden herkesten razı olsun. Buradaki yetimler, öksüzler, kimsesizler sevindirdiniz. Allah'ım size de sevindirir. Allah'ım bütün yaptığınız hayırlarınızı, işlerinizi bol bol kazancılar versin. Allah'ım bütün yaptığınız dualarınızı kabul etsin inşallah. Buradaki yetimler sevindirdiğiniz için inşallah Allah'ım size de sevindirir. Buradaki yetimlerle beraber sizin için dua okuyacağız. Dua!
Mikono waggulu. Amin, amin. Emikono wagguluko.
Amin, amin. Uganda'dan selamlar. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا.